Merhaba dostlar. Bugün biraz duygusalım. Gelin muhabbet edelim. Başlamadan önce abone olursanız çok mutlu olurum. O zaman çayınızı kahvenizi alın, başlayalım. Bugün konumuz tekne. 4 senedir kullandığım ilk göz ağrım olan teknemi sattım. İlk teslim aldığım gün hala aklımda. Normalde Haziran'da teslim istemiştim ama Şubat ayında getirdiler. Tabii teslimat günü de macerası da olayı da bu oldu. Tekne bizim buradaki barınağa geldi. Suya indireceğiz. Sevkiyata gelen Tufan abi gelirken benzin almayı unutmuş. Neyse gitti benzin aldı geldi. Depoyu doldurduk. Tekneyi rampaya doğru hazırlayıp indirdik. Havada patlak olduğu için barınağın içinde bir iki tur attık. Römorka yükledik. Benim arabanın çekip demirine bağlayıp rampadan yukarı çıkaracağız. Sevkiyata gelen Tufan abi de o sırada kendi arabasını ileri çekmek için aracına bindi. Çalıştırmak için kontağa bastı. Araç gıl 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 yaptı. Çalışmıyor. Birkaç kez denedik. Yok. Çalışmıyor. Bir türlü çalışmadı. Akü bitti sanıp takviye yaptık. Gene çalışmıyor. Aracı vurduralım bari dedik. Tam benim arabanın çekim demirine bağlayıp halattan çekeceğiz. O sırada sağ olsun oradan geçen bir traktörlü abi imdadımıza yetişti. Aracı halatla çekerek vurdurduk. Yok. Gene çalışmadı. Sonra mecbur yol yardımı aradık. 40 dakika sonra geldi. Meğersem aracın triger kayışı kopmuş. Botu aldığımız şirkette konuştular. Ertesi günde bozulan aracı almak için çekici yollayacaklarını söylediler. Daha sonra biz de tekneyi benim araçla eve götürdük. Ben de Tufan abi otogara bıraktım. İstanbul'a döndü. İşte böyle bir teslimat macerası yaşadım. Eyvah Eyvah filmini bilirsiniz. Yaşadığım yer o. Filmin çekildiği Geyikli bölgesiydi. İlk senemde de burası açık deniz olduğu için çok rüzgarlı ve dalgalı oluyor. O yüzden her zaman tekneyle seyre çıkamıyorsun. Hava mükemmel olduğu günler olmuyor mu? Oluyor. Ama pandemi var o zaman. Denize girme yasağı var. İçim gidiyor arkadaş ya. Seyre çıkamıyorum. Bir gün dedim şansımı deneyeyim. Karakolu aradım. Komutandan istedim. İzin istedim. Sağ olsun izin verdi. Sevinçten havalara uçtum. Hemen doğru tekneye gidip arkadaşla seyre çıktım. Arkadaş da sağ olsun tekne kullanmayı iyi bildiği için tecrübeli. Bana denizde o gün sürüşü öğretti. 4 sene yazları dolu dolu kullanmaya çalıştım. Ama artık tabii veda vakti yaklaşıyordu. Zehirli boyasıydı, motor bakımıydı, liman parası derken maliyetler bayağı yükselince Ben de satmaya karar verdim. Çünkü geçen sene yaz boyunca hepi topu 4-5 kez anca seyre çıkabildim. Daha önceden dediğim gibi yani burası çok rüzgarlı ve dalgalı oluyor. Ben de buraya 2-3 haftalığına geliyorum zaten. Bir kez seyre çıkarsak çıkıyoruz. Daha sonra da iş için tekrar geri dönüyorum. Sonra geri geliyorum. Bu döngüde kullanabildiğim kadar kullanıyorum. Yani harcadığım bakım maliyetime de değmiyor. Bu tekne hani benim ilk göz ağrımdı. Arkadaşlarla çok keyifli vakitler geçirdik. Güzel anıları da bir. İster istemez hani satınca da insan bir duygusala bağlıyor. Eminim ki sizin de başınıza gelmiştir. Buraya kadar dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Umarım bana ayırdığınız bu değerli vakti hak etmişimdir. Herkese kazasız belasız sürüşler dilerim.